İşin Detayı programı tüm hızıyla devam ediyor.
Avrupa'da teknolojinin anası olan bir ülkede, Almanya'da uçak uçuş mühendisliği okudum. Münih Teknik Üniversitesi'nde ve Hamburg'da. Dünyaca sayılı en büyük uçak firmalarında biri olan Airbus'ta mühendis olarak başladım. Okulu bitirmeden önce beni aldılar. Okulumu çalışırken bitirdim. Okul bittikten sonra anama dönmem gerekiyordu. Daha sonra 19 yıl Airbus'ta çalıştım çeşitli projelerinde. Avrupa Airbus Çin ortaklığı olan bir uçaktaydım. MPC 75 denen bu uçak hayata geçmedi ama bütün nasıl söyleyeyim tasarımları bitmişti. Daha sonra A380'e başladım. A380 programına 9 yıl boyunca mühendis yetiştirdim. CAD/CAM ve design üzerinde. Airbus'ta başlayacak olan bir mühendis ilk başta 8 ile 12 gün arasında bir öğrenim görür. Design nasıl yapılır? Design'ın metotları, design management nedir? Onların dersini de veriyorduk 9 yıl boyu. Daha sonra A380 programında başladım 1992'de 2005'e kadar. İlk çizgisinden ilk uçuşuna kadar bu uçağın içerisindeydim. Bu görevden sonra A400M programının başına geldim Bremen'de ve Configuration Freeze denen bir safhaya getirip, yani bundan sonra bu uçağı yapabilirsiniz safhasına getirdim. Ondan sonra Airbus'u terk ettim. 2005'ten itibaren kendi firmamızı nasıl buralara geldik? Bu firmanın kuruluşunun nedenlerinden biri Türk Hava Yolları oldu. Türk Hava Yolları'nın istemi Airbus'a bana iletildi. Ben de Airbus'a ilettim. Airbus da dedi ki bunları bizlerde taşeron firmalar yapıyor Zeydan Bey. Dedim bununla alakam olmasın. Ben size gönderirim, yapın. Daha sonra Airbus'un genel müdürüyle beraber Türk Hava Yolları'nı ziyaret ettik. Ve ondan sonra bu firma doğdu.
Bizlere müşteri nasıl geliyor? Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan bizlere Cabin System ve Airbus tarafından geldi. Onu yaptıktan sonra işlerimizi kendileri gördüler. Memnun olmasalar tavsiye etmezlerdi. Ben Berdimuhamedov'u tanıyan bir insan değildim. Şeyh Muhammed'le beraber bir gezide uçağın iç dizaynını beğeniyor. İç dizaynından sonra bunu kim yaptı? Bizi referans olarak verince protokol bize döndü. Daha sonra Türkiye'de çalışan bir arkadaşımız vardı. Onun vesilesiyle Türkmenistan'da gerekli olan kontratlarımızı imzaladık, hazırladık. 2,5 sene, 2 seneden fazla sürdü. Bugün markette reklam yapma konusunda değiliz. Çünkü Almanya'da bizden başka bu işleri yapan ikinci bir firma yok efendim. Wir sind one stop shop and single source in Germany. Bizim işi yapan Avrupa'nın içerisinde en fazla 3-4 firmayı bulabilirsiniz. Yani bugün bir CVR, FDR, nasıl söyleyeyim size, kara kutuyu. Kara kutuyu donayan bir firma olarak bizden başka bir firma yok Almanya'da. Biz bunları yapan bir firmayız ve bu sertifikalara sahip bir firmayız. Bir firmanın havacılıkta en büyük değeri sertifikaları ve ekibidir. Benim ekibim her gün orada değil. Benim 100 tane mühendisim, yani design yapan mühendisim yok. Ama Airbus'ta teknolojilerin, nasıl söyleyeyim, entegrasyonuyla uğraşıyordum. Processes, Method and Tools. Biz teknolojiyi kullanıyoruz. Teknoloji için çalışmıyoruz. Onun için bugün en modern metotlardan birini kullanıyoruz. Artificial Intelligence. Yani bir uçağın içerisini biz 3-4 saat içerisinde scan yapıyoruz. Elimizde olan veriler o uçağı yapan firmaların elindeki verilerden daha üstün. Ve bunu biz 3-4 gün içerisinde prodüksiyon yapabilecek bir dizayn haline getirebiliyoruz. Bu da bize, nasıl söyleyeyim, bir kabini en azından 6 ay sürer. Onu geliştirmek, dizayn etmek. Bizlerde 10 günü geçmiyor. Bunu %80 mi dersiniz, %90 mı düşürüyorsunuz? Çok değişik bir konu. Bu da bizim bir assetimizdir. Bu da bizim bir değerimizdir. Firmanın bir değeridir. Yani metotları, prosesleri kullanmak ve onları, nasıl söyleyeyim size, tetkik etmekten daha güzel bir prosesi olamaz bir firmanın.
Kurulu Başkanı Sayın Zeydan Öncü Güçlü alkışlarınızla Avrupa'da Yılın İş Adamı ödülünün sahibi oluyor. Tebrik ediyoruz. Buyurunuz efendim, sizi şöyle alalım.
Efendim, özellikle bu ödülün bana Türkiye'de Avrupalı İş Adamı ödülünün Türkiye'de bana verilmesi bana bir bambaşka bir onur verdi. Bu onur yalnız memleketimden gelmesi değil, bütün Avrupa için geçerli olması. Bu da Türkiye'ye yönelik olan atılımlarımızdan doğan, memleketimizin nasıl söyleyeyim öyle bir durumda kaçıncı kezdir başladık ama bu kez doğru başladık diyelim. İskenderun'da, Hatay'da, İskenderun Teknik Üniversitesi'nde, TED Üniversitesi'nde yapmakta başlamış olan ilişkilerimizle çok çok daha ileriye gitmekteyiz. Bunun yanı sıra tabii ki en son bu yıl içerisinde cerahat eden yangınların süresinde bizim de içimiz kan ağladı. O sadece halkımızı değil, yani yurt dışında da içlerini yakan bir konu oldu. Bu konuda neler yapabiliriz? Bunu ilk başta bizim Lütfü Bey'le paylaştık.
Ben Hatay'da 2 yıl yangınlardan çok çektim. Akdeniz'de, Marmara'da yangınlardan çok çektik Sayın Başkanım. Zeydan Bey'in çok önemli bir projesi var. A400M uçakların yapımında genel müdürlük yapmış Airbus'ta ve o özellikle onun özelliklerini çok iyi biliyor. Ve biz habire yangınlarda zor duruma düşüyoruz ülke olarak. Bunun anahtarı Zeydan Bey'de.
Ben A400M'in başındaydım. A400M uçağı şu an 105 tane dünyaca verildi. Bu uçakta bir konsepte başladık. Bir konsept. Nasıl kullanabilirim bu uçağı? Öyle bir konsept geliştirdik. Ve şu an bunun prototipini yapmaktayız. Türkiye'de yapmaktayız. Uçak Türkiye bunlardan 9 tane aldı. 10.sü verilecek. A300, A400M uçağı. Dünyanın en gelişmiş navigasyon ve komünikasyon sistemine sahip bir uçak. İnterval olarak uçabilen bir uçak. Fleksibil olarak uçabilen bir uçak. 800 metre çim sahadan kalkıp inebilecek bir uçak. Her küçük havaalanında inip gerekli ikmalı yapabilecek kabiliyete sahip, fleksibilite sahip bir uçak. Buna ben bu uçağın hiçbir şeyini değiştirmeksizin, çünkü ihtiyacım olan her şey uçağın içerisinde.
Bir tank yaptım. Su tankı. Bugün dünyanın en büyük söndürme uçağı 11 ton alır. S-130. Evet, Rusların var, Ilyushin'leri var. Ama onlar uçakta değişiklikler yapmak zorunda. Ben yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bu konsepte bir saat içerisinde bu uçağı ben uçar hale getiriyorum. 10 dakika içerisinde 25 ton su alıyorum. 8 saniye içerisinde bu suyu dağıtmış oluyorum. Öncelikle şunu belirteyim efendim. Hiçbir şampiyon gökten düşmemiştir. Bugün Avrupa'ya bakacak olursanız yıldızlaşmış teknolojileri var. Bu yıldızlaşmış teknolojilerin içerisinde biz yoğrulduk. Bunların içerisinde büyüdük demiyoruz ama gerekli olan teknoloji birikimini aldık. Bunu dünyaya da taşıyoruz, dünyanın çeşitli yerlerine. Orada yapılmış olan tüm tecrübelerin hatalarıyla birlikte göz önünde bulundurarak ülkemizde, Türkiye'de en iyi bir MRO senterini kurmaya çalışacağız. Ve buna eğitimle başlıyoruz. Havacılık Akademisi'ni burada hayata geçiriyoruz. Efendim, ben bu kiti ele almak istiyorum özellikle ilk başta. Bu kiti dediğimiz gibi Türkiye'de de üretmek istiyoruz ve prototipine başladık. Bu kitin tüm materyallerini Türkiye'de olan çeşitli havacılık alanında çalışan firmalarla kontağa girdik. Onların üretimini gördük. Materyallerini gördük. Gerekli olan esnek ve esnek olmayan materyalleri seçtik. Çünkü çok nasıl söyleyeyim ciddi bir konu. Su tankı uçağın içerisinde. Bunun gerekli olan CFD simülasyonlarını yaptık. Herhangi bir şey olacak olursa strüktür mekanik denen stres testlerini Bilgisayarlarda yaptık. Bunları Türk mühendisleriyle yaptık. Bunları çeşitli üniversitelerle, Türkiye'de çeşitli üniversitelerle çalışarak yaptık, teyit ettik. Aynı zamanda Almanya'da da yaptık bunları. Bunları seçerken tabii ki biz 3 kuruş, 5 kuruş aşağısına ve yukarısına bakmıyoruz. Sonuçta 4 tane parametremiz var. Time, cost, quality, performance. Yani zamansal, fiyatsal, kalite ve performansın olması gereken kaliteli bir işi vermek zorundayız. Bu da bizim, nasıl söyleyeyim, kalite damgamız. Made in Germany ama şu an Made in Germany'den ileri Made in Turkey olabilecek bir kalite haline geldi. Vizyonumuzda zaten biz Global Aviation derken One Stop Shop, tek anahtar çözüm veriyoruz. Burada derken hangileriyle? Arama ve kurtarma helikopter filosu. Efendim bugün kaçıncı kezdir vurguluyorum. Tıbbi kurtarma filosu. Tıbbi kurtarma filosundan daha önemli bir filo yok bir halk için. Bugün bir yakınınızı semahallah kaybettiğiniz zaman ödemeyeceğiniz bir para yoktur ama o önemli değil. Siz zamana karşı çalışıyorsunuz. En kısa zamanda bunu A'dan B'ye nasıl yetiştirebilirim? Düşünün, İstanbul trafiğindesiniz. Bir kaza. 3 saniye, 3 dakikalık bir ömürde. Ne yapabilirsiniz? Yol mu verin? Helikopterinizle. Anında alıp en yakın tıbbi müdahaleyi helikopterin içerisinde yapabileceğiniz bir filo kurulabiliyor. Biz bunu öneriyoruz.
Ülkemizde drone taksi olur mu?
Efendim, bu dediğim İstanbul gibi bir şehirde drone taksinin olmaması düşünülemez. Çünkü bu trafik canavarını ancak yeni teknolojilerle, fleksibil teknolojilerle çözebilirsiniz. Bu da drone taksilerdir. Çok büyük bir sürece ihtiyacımız yok. Bir mi? 2 yıl içerisinde drone taksiler bu trafiğe bir ilaç olacaktır. Kesinlikle. Özellikle ülkemizde üretilen dronlar Bayraktar 1 var, Bayraktar 2 var. Allah bilir Bayraktar XX de var bilmediğimiz, ama bu ülkede yapılmış olan bu teknoloji, o diğer teknoloji bunun bir ürünüdür sadece. Çünkü o sadece bir taşıyıcıdır. Diğeri amaçlı taşıyıcıdır. Bu dronlar İstanbul trafiğini rahatlıkla çözebilecek teknolojidir. Ve inşallah bunu en kısa zamanda hayata geçirebilecek imkanlara sahip olacağız.